31 Mart 2024 yerel seçimleri sonrası göreve gelen Uluborlu Belediye Başkanı Ahmet Oğuz Bakır, kentteki sorunlara neşter vurmaya devam ediyor. O sorunlardan biri de son yıllarda çok yağış alan ve sele neden olan Dereköy çayıydı. Çayın küçük olması, çay üzerindeki köprülerin yeterli olmaması ve sel nedeniyle pislik ve mil gelmesi çayda taşmalara neden oluyordu. Sorunu yerinde tespit eden Uluborlu Belediye Başkanı Ahmet Oğuz Bakır, Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü ile yaptığı işbirliğiyle çaylarda temizleme ve ıslah çalışmalarına başladı. Ayrıca çayın üzerindeki köprülerin de tıkanmaması için dikdörtgen taşlarla köprü yolları yapıldı. Dereköy çayında devam eden temizlik ve ıslah çalışmaları hakkında bilgi veren Belediye Başkanı Ahmet Oğuz Bakır, çalışmaların tamamlanmasıyla derelerden suların taşmayacağını söyledi. Başkan Bakır ayrıca dere ve çayların temizlik ve ıslah çalışmalarının tamamlanmasının ardından kentin bazı noktalarında sele karşı yapılan bentlerin de temizleneceğini açıkladı.
Dereköy çayındayız. Dereköy çayı Uluborlu için önemli. Buradan Ova'ya akseden tarım ilçesi olduğumuz için çok kullanılan bir yol. Çok yağış aldığımız zamanlarda, sel olduğu zamanlarda bu çay tıkanıyordu. Sağ olsun Devlet Su İşleri Müdürümüz Osman Erkan Bey talebimiz doğrultusunda yatırım programını aldırdı. Buraya box koyduk. Uzun vadede Uluborlu halkının hizmetine hizmet edecek. Belli bir sorunu çözmüş olduk. Aynı zamanda dere ıslah çalışmalarımız devam ediyor. Yaklaşık 3 kilometreye yakın çaylarımızı, derelerimizi temizledik. Temizlemeye de devam edeceğiz. Bundan sonra birinci etap TOKİ dediğimiz bölgede uzun yıllardır temizlenmeyen iki tane selin önünde olan bentler var. Yaklaşık orada 250-300 kamyon civarı bir harfiyat var. Çay ıslah temizliği bittikten sonra oraya geçeceğiz. Devlet Su İşleri Müdürü'ne, İl Başkanımıza, vekillerimize ben desteklerinden ötürü ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. İnşallah Uluborlu'nun hizmetine bunları sunmaya devam edeceğiz.